Selam. Bugün sizlerle balon şişireceğiz. Toplam beş tane balonumuz var. üç tanesi pembe, bir tane sarı. Defne, bunun rengi de sen söyle.
Kırmızı.
Kırmızı. Ve şimdi şişirmeye başlayalım. Önce hangisini şişirelim Defne?
Kırmızı.
Önce kırmızı şişirelim. Ver o zaman ben başlayayım.
Hadi bakalım.
Hadi ben şişirmeye başlıyorum.
Hadi pembe.
Evet, kırmızı balonu şişirdim. Defne de pembe balonu şişirmeye başladı. Şimdi bunun ağzını bağlayacağız. Olamaz. Balon. Olamaz. Balonumuz.
Bu da lan.
Onu tekrar şişirelim, ver.
Anlamadım.
Evet arkadaşlar, bu sefer şişirdim. Ağzını da bağladım. Defne hala pembe balonu şişirmekle meşgul ve hala şişiremedi. <laughs> Defne'nin pembe balonunu ben aldım. Defne bu sefer sarı balonu şişirecek. Hadi o zaman başlayalım. <laughs> Balon tekrar uçtu. <laughs> Defne bu sefer sarıdan da vazgeçti ve pembe balonu aldı. Ben şimdi sarıyı şişiriyorum. Ben sarı balonu da şişirdim ve bir tane daha pembe balonumuz vardı. Onu da şişirdim. Defne hala elinde kalan pembe balonu şişiriyor <laughs> ama şişiremiyor. Ben onu ben şişireyim Defne. Tüm balonlarımızı şişirdik. Defne, şimdi bir tane balon seç ve beraber oynayalım. Hangi renk balonu seçeceksin?
Kırmızı.
Sarı. Hadi at bakalım, oynayalım.
Gidiyor.
Olamaz. Nereye attın? Hemen alalım onu. Vuu. Aa, olamaz. Atamadım.
Gidiyor.
Koş, balon alalım. Son kez atıyorum, tamam mı? Sonra sen tekrar kendin oynamaya devam et, olur mu? Hadi hop attım. Hadi artık sen kendin oyna. Defneciğim, hadi görüşürüz diyelim artık.
Görüşürüz.